Zihninin iradene karşı gelerek bedenini yönettiğini hiç hissettin mi? Hani bir kürsüye çıkacaksın, kalbinin sakin atmasını istiyorsun ama o sanki göğüs kafesinden fırlayacakmış gibi çarpıyor.
Evet, evet.
Ya da mesela gece yatağa giriyorsun, uyumak istiyorsun ama beynin inatla o günkü bütün olayları en baştan tekrar oynatıyor.
Kesinlikle. Bu hepimizin yaşadığı bir içsel çatışma aslında ve bu durum, yani senin de anlattığın bu örnekler, iradeyle hayal gücü arasındaki o görünmez savaşı mükemmel bir şekilde özetliyor.
Hayal gücü.
Evet, hayal gücün bir kere felaket senaryoları çizmeye başladı mı? Mesela ya sahnede her şeyi unutursam diye, iradenin o sakin ol komutu genellikle pek işe yaramaz. Çünkü bu savaşta neredeyse her zaman hayal gücü galip gelir.
İşte bugün tam da bu savaşın kurallarını anlatan, hatta onu nasıl kazanabileceğimizi gösteren bir kaynağı inceliyoruz. 1922'de yazılmış ama sanki dün kaleme alınmış gibi taze.
İnanılmaz değil mi? 100 yıl öncesinden bahsediyoruz.
Aynen. Elimizdeki metin J. Harry Brooks'un yazdığı ve yöntemin yaratıcısı Emile Coué'nin de ön sözüne eklediği Oto-Telkin pratiği. Bu özel nüsha Yale Tıp Kütüphanesi'nden geliyor ve beni çok etkileyen bir ithafı var. Kendi kusurlarıyla çatışma halinde olan herkese.
Çok güzel bir ithaf. Bu incelemedeki amacımız da aslında tam olarak bu Coué'nin Fransa'nın Nancy kentindeki o meşhur kliniğinde ne yaptığını, o basit görünen ama aslında çok derin olan yönteminin arkasındaki temel prensipleri senin için çözümlemek.
Yani hayal gücünü bir düşman değil de en güçlü müttefikin haline nasıl getirebilirsin? Bunu anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle. 100 yıl öncesinden gelen bu bilgelikle.
O zaman Nancy'ye gidelim. Bu kliniğin atmosferi bile anlattıklarına göre tedavinin kendisi kadar önemliymiş. Zihninde şöyle bir yer canlandır. Burası soğuk, beyaz koridorları olan, dezenfektan kokan bir hastane değil.
Hı hı.
Tam tersi. Erik ve kiraz ağaçlarıyla dolu, cıvıl cıvıl bir bahçenin içindesin. İnsanlar banklarda oturmuş, sohbet ediyorlar, deneyimlerini paylaşıyorlar.
Kesinlikle. Ve buradaki asıl büyüleyici olan şey o ortamın kendisini çok bilinçli bir şekilde tasarlanmış olması. Coue, hastayı daha kapıdan girer girmez bir beklenti ve umut atmosferine sokuyor.
Bir topluluk hissi var yani.
Evet, evet. Geleneksel tıbbın o bireyi izole eden, endişeyi körükleyen yapısını tam tersi. İnsanlar orada iyileşmiş olanları görüyor, onların hikayelerini dinliyor. Bu aslında, yani modern tabirle söylersek, plasebo etkisinin en temel bileşenini, olumlu beklentiyi daha tedavi başlamadan en üst seviyeye çıkarmak için kurulmuş bir sahne.
İçerideki tedavi odası da öyleymiş. Kaynakta anlatılana göre o kadar kalabalık ki yer bulamayanlar katlanır sandalyelerde, hatta ayakta duruyor.
Havadaki o beklenti duygusu neredeyse elle tutulur gibiymiş.
Aynen.
Ve o kalabalığın içinde birbirinden çok farklı insanlar, çok farklı hikayeler var. Mesela Paris'ten gelen, nevrozdan mustarip bir adam sürekli titriyor ve sokakta bir yabancıyla karşılaştığında olduğu yere çivilenip kalıyormuş.
Bak bu vaka, zihinsel bir fikrin bedeni nasıl tamamen esir alabildiğinin mükemmel bir örneği. Adamın zihnindeki yabancılar tehlikelidir veya rezil olacağım fikri, yani tamamen bir hayal gücü ürünü, onun yürüme iradesini ortadan kaldırıyor.
Beden zihnindeki imgeye itaat ediyor.
Tam olarak bu.
Coué'nin ona söylediği o cümle de aslında tüm yöntemin bir özeti gibi. Bilinçaltınıza kötü tohumlar ekiyordunuz, şimdi iyi tohumlar ekeceksiniz.
Çok net.
Bir de sürekli şikayet eden, her semptomunu uzun uzun anlatan bir kadın var. Coué onun sözünü çok net bir şekilde kesip şunu söylüyor. Hanımefendi, hastalıklarınızı çok fazla düşünüyorsunuz ve onları düşündükçe yenilerini yaratıyorsunuz.
Bu yaklaşım ilk bakışta biraz kaba görünebilir belki.
Evet, biraz sert gibi.
Ama altında yatan psikoloji çok derin. Coué aslında hastanın hastalığıyla kurduğu o narsistik ilişkiyi kırıyor. Hastalığa o yenilmez hükümdar statüsünü vermeyi reddediyor. Onu sıradanlaştırarak zihnindeki o devasa gücü elinden alıyor. Yani dikkatini nereye verirsen onu büyütürsün ilkesi.
Bir de sinirlilik ve özgüven eksikliğinden şikayet eden iş adamı var. Adam diyor ki bu fikirlerden kurtulmak için kendimi yiyorum, çok çabalıyorum, irademi kullanıyorum ama olmuyor.
Hı hı.
Coué'nin cevabı ise tam bir zihin devrimi. Kendini yoruyorsun, oysa bunu kolayca, basitçe ve her şeyden önemlisi çaba harcamadan yapacaksın.
İşte o çabasızlık ilkesi başta çok çelişkili gelse de yöntemin tam kalbinde bu yatıyor.
Neden peki? Neden çabasızlık?
Çünkü çaba irade demektir. Coué ise iradenin bu savaşta yanlış silah olduğunu, hatta geri teptiğini söylüyor. Bir şeyi yapmamak için ne kadar çabalarsan zihninde o şeyi o kadar büyütürsün. Asıl gücün hayal gücünde yattığını göstermek için de tüm o kalabalığın önünde çok basit ama akılda kalıcı bir deney yapıyor.
Evet, o meşhur kilitli eller deneyi. Coué kalabalıktan genç bir kadını seçiyor, ondan kollarını öne uzatıp parmaklarını birbirine sıkıca kenetlemesini istiyor. Öyle sıkı ki eklemleri beyazlaşıyor.
Tamam.
Sonra ona diyor ki, şimdi zihninde sadece tek bir fikir olsun. Ellerimi açamam. Açmak istediğini ama açamadığını hayal et. Şimdi açmayı dene. Daha çok dene. Ne kadar çok denersen o kadar sıkı kenetlendiğini göreceksin.
Ve tam da dediği gibi oluyor, değil mi?
Aynen öyle.
Kadın iradesini kullanarak, yani fiziksel güç uygulayarak ellerini ayırmaya çalıştıkça parmakları sanki görünmez bir mengene tarafından sıkılıyormuş gibi daha da sıkı kenetleniyor.
Bu inanılmaz bir şey.
Bu günümüz sinir biliminde ideomotor etki dediğimiz şeyin canlı bir gösterimi aslında. Yani bir fikrin veya imgenin bilinçli bir karar olmadan bedende istemsiz bir tepki yaratması. Açamam imgesi, açamama eylemini doğuruyor.
Deneyin kanıtladığı ikinci ilke ise daha da sarsıcı. Bir fikri yenmek için irade gücünü kullanmak, yani çabalamak, paradoksal bir şekilde o fikri daha da güçlendiriyor.
Evet, kadın açmak için çabaladıkça bilinçaltına bu gerçekten zor, başaramıyorum mesajını gönderiyor ve o açamam fikrini daha da perçinliyor. Hayal gücü iradeye karşı yine kazanıyor.
Sonra ne oluyor peki?
Deneyin sonu da bir o kadar aydınlatıcı. Coue bu kez kadına şimdi çabalamayı bırak ve sadece şunu düşün. Ellerimi açabilirim, açıyorum diyor.
Ve o an,
Ve kadın bu yeni düşünceye odaklandığı an o demir gibi kenetlenmiş parmaklar hiç çaba harcamadan kolayca çözülüyor.
ama hikayedeki en ilginç detay bence şu. Herkes bu deneyi başaramıyor. Mesela birazdan hikayesini anlatacağımız demirci ustası ilk denemesinde ellerini kolayca açıyor.
Evet.
Coue nedenini sorduğunda usta mahcup bir şekilde cevap veriyor. Siz açamazsın derken bile içimden herhalde açabilirim diye düşündüm.
Bu detay o kadar kritik ki, bu sürecin Coué'nin bir tür hipnotik gücünden ya da özel bir yeteneğinden kaynaklanmadığını kanıtlıyor.
Güç Coué'de değil yani.
Kesinlikle değil. Tüm güç kişinin kendi zihnindeki inançta. Eğer kişi içten içe bu saçmalık işe yaramaz veya ben yine de yapabilirim diye düşünüyorsa, Coué'nin telkini etkisiz kalıyor. Kontrol tamamen bireyin kendisinde. Coue sadece bir rehber, bir orkestra şefi.
İşte bu demirci ustası. Yöntemin en dramatik ve umut verici hikayelerinden birinin kahramanı oluyor. 10 yıldır belirli bir kaza ya da yaralanma olmamasına rağmen sağ kolunu omzunun üzerine kaldıramıyor. Bu durum mesleğini yapmasını engelliyor ve hayatını karartmış.
Yani zihni artık imkansızlık fikrine odaklanmış ve bu fikrin bedenini nasıl etkileyebileceğini de o ilk başarısız deneyde görmüş oluyor. Coue tam da bu zihinsel hazır bulunuşluluk anını yakaladıktan sonra asıl tedaviye, yani o 10 yıllık probleme geçiyor.
Coue ustaya diyor ki, şimdi dinle. 10 yıldır kolunu kaldıramayacağını düşündüğün için kaldıramadın. Çünkü neye inanırsak bizim için gerçek o olur. Şimdi kaldırabilirim diye düşün.
Ama usta şüpheyle bakıyor.
Evet, deniyor ama omzunda bir ağrı hissedip duraksıyor.
İşte bu sürecin kilitlendiği an. Fiziksel bir engel, yani ağrı hissi, zihinsel inancın önüne geçiyor.
Ağrı, beyne sürekli olarak burada bir sorun var, hareket etme sinyali gönderiyor.
Yani önce o engeli kaldırmak lazım.
Aynen öyle. Coué önce bu engeli ortadan kaldırması gerektiğini biliyor. Eğer ağrı devam ederse o yapabilirim düşüncesi asla tam olarak yerleşemez.
Peki ne yapıyor?
Coué, ustadan gözlerini kapatmasını istiyor. Bir eliyle omzunu hafifçe sıvazlarken diğer yandan hızla şunu tekrarlatıyor. Çapas, çapas, çapas. Yani geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Hı. Bunu o kadar hızlı ve monoton bir şekilde yapıyorlar ki kaynakta sesin dönen bir makinanın vızıltısına benzediği anlatılıyor. Yarım dakika bile sürmüyor.
Ve
Coué duruyor, ağrı diye soruyor. Usta gözlerini açıyor, şaşkın bir ifadeyle gitti diyor.
işte o kapı şimdi açıldı. Ağrının gitmesiyle birlikte ustanın zihnindeki imkansızlık duvarında bir gedik açıldı.
İnancın önündeki engel kalktı.
Tam olarak o ana kadar somut bir gerçeklik olan ağrı bir anda yok oldu. Bu ilk zafer, inancı ateşleyen o paha biçilmez kıvılcım. Beyin, demek ki düşündüğüm gibi değilmiş, bir şeyler değişebilirmiş mesajını aldı.
Coué o anı asla kaçırmıyor. Şimdi kolunu kaldırabileceğini iyice düşün, yapabilirsin diyor. Ustanın yüzü aydınlanıyor. Şüphenin yerini bir güç ve kararlılık hissi alıyor. Ve o an hiç zorlanmadan sanki en doğal hareketiymiş gibi 10 yıldır kımıldamayan kolunu sakin bir hareketle başının üzerine kaldırıyor.
İnanılmaz.
Salondaki herkes şok içinde, bir sessizlik oluyor ve ardından büyük bir alkış kopuyor.
Bu, soyut bir düşüncenin, yani yapabilirim inancının somut bir fizyolojik eyleme dönüşmesinin kusursuz bir örneği. İnanç bir kez zihne yerleştiğinde hayal gücü bedeni kontrolü altına alıyor ve 10 yıllık bir kısıtlılık saniyeler içinde ortadan kalkıyor. Burada mistik bir şey yok aslında.
Sadece zihnin gücü.
Evet, beyin kolumu kaldıramam komutunu kolumu kaldırabilirim komutuyla değiştiriyor ve sinir sistemi bu yeni komuta itaat ediyor.
Hikayenin devamı daha da dokunaklı. Usta şaşkınlık içinde koluna bakarken Coué elini sıkıp "Dostum, iyileştin" diyor. Usta "Sanırım, evet inanıyorum" diye cevap veriyor.
İnancını test ediyor sonra, değil mi?
Evet. Coué, "Kanıtla o zaman, omzuma vur" diyor. Usta önce çekinerek hafifçe vuruyor. Coué, "Daha sert, eskisi gibi, yapabildiğin kadar sert" diye ısrar ediyor. Ve ustanın kolu giderek artan bir güçle inip kalkmaya başlıyor. Sonunda Coué onu durdurmak zorunda kalıyor ve işte artık örsünün başına dönebilirsin diyor.
O anki ruh halini hayal edebiliyorum.
Usta yerine oturuyor, ne olduğunu tam kavrayamamış bir halde kendi kendine fısıldayarak kolunu tekrar tekrar kaldırıp indiriyor. Yapabilirim, gerçekten yapabilirim.
Bu sadece fiziksel bir iyileşme değil. Bu aynı zamanda zihinsel bir özgürleşme.
Usta 10 yıldır kendisine hapsettiği o zihinsel kafesin anahtarının aslında hep kendi cebinde olduğunu deneyimlemiş oluyor.
Coué, tüm hastaları kapsayan bir toplu telkin seansı düzenliyor. Herkesten gözlerini kapatmasını istiyor ve alçak monoton bir sesle konuşmaya başlıyor.
Bu telkinler o kadar kapsamlı ki adeta zihinsel bir yeniden programlama gibi.
Evet, tek bir soruna odaklanmıyor.
Aynen. Bunu daha geniş bir bağlama oturtursak, Coué'nin telkinleri modern bilişsel davranışsal terapinin bazı ilkelerini andırıyor aslında.
İlginç.
Yani sadece bir semptomu değil, o semptoma yol açan temel inanç ve düşünce kalıplarını hedef alıyor. Vücudu ve zihni bir bütün olarak ele alıyor, bu da günümüz tıbbının ancak yeni yeni tam olarak benimsediği bütünsel bir yaklaşım.
Dinle, ne kadar inanılmaz cümleler var. İştahla ama asla çok fazla yemeyeceksiniz. Yediğiniz her lokmayı iyice çiğneyecek, sindiriminiz mükemmel olacak diyor.
Fiziksel işlevlere yönelik.
Evet. Ya da uykunuz sakin, huzurlu ve derin olacak, kötü rüyalar görmeyeceksiniz. Ama sadece fiziksel değil, duygusal durumu da hedef alıyor.
Evet, şu telkin çok önemli. Depresyon, hüzün ve kederin yerini neşe ve mutluluk alacak. Geçmişte sebepsiz yere mutsuz olduğunuz gibi artık sebepsiz yere mutlu olacaksınız.
Sebepsiz yere mutlu olacaksınız.
Bu kişinin temel ruh halini, yani varsayılan modunu değiştirmeye yönelik bir komut. Mutluluğun dış koşullara bağlı olduğu fikrini yıkıp onu içsel bir durum olarak yeniden tanımlıyor.
Benim favorim ise kelime dağarcığı ile ilgili olanı. Zor, imkansız, yapamam gibi kelimeler kelime dağarcığınızdan silinecek, onların yerine bu kolay ve yapabilirim alacak.
Dili yeniden kodluyor.
Aynen. Düşünsene, sadece eylemlerini değil, kendini ve dünyayı tanımladığın dili bile yeniden şekillendiriyor. Bu çok güçlü bir fikir.
Olarak asıl iyileştirici gücün bizzat hastaların kendi içinde olduğunu vurguluyor.
Kendi kaderlerinin pilotları olmaları gerektiğini söylüyor.
Tam olarak bu. Bu, hastayı edilgen bir tedavi edilen konumundan çıkarıp iyileşme sürecinin aktif bir öznesi haline getiren çok önemli bir felsefi duruş.
Ve geldik zirve anına. Herkesin aklında kazınan o meşhur formül. Coué, hastalara her gün sabah uyanır uyanmaz ve akşam uyumadan önce bu cümleyi 20 kez tekrarlamalarını öğretiyor. Her gün, her yönden daha iyiye gidiyorum.
Bu formülün dehası basitliğinde ve genelliğinde yatıyor. Belirli bir soruna odaklanmıyor, başım daha az ağrıyor ya da daha iyi uyumuyor demiyor.
Her yönden diyor.
Evet, genel bir iyileşme hali telkin ediyor. Bu sayede bilinçaltı bu genel emri vücudun ve zihnin o an en çok ihtiyaç duyduğu alana yönlendirme esnekliğine sahip oluyor. Bir nevi sisteme genel bir iyileşme güncellemesi göndermek gibi.
Seansın sonu ise gerçekten inanılmaz bir sahneyle bitiyor. Coué, yürüyemeyen 3 hastayı bahçeye o meyve ağaçlarının altındaki çakıllı yola çıkarıyor.
Hı hı.
Onları önce destek olmadan yürümeye, sonra da koşmaya teşvik ediyor.
Tereddüt ediyorlar ama Coue ısrar ediyor. Koşabilirsiniz, sadece gücünüze inanmanız yeterli, diyor.
Ve başarıyorlar mı?
Evet, kliniğe bastonlarla topallayarak gelen o üç hasta, bahçedeki yolda kahkahalar atarak biraz acemice de olsa koşmaya başlıyor. Bu tablo, yöntemin gücünü kelimelerden çok daha iyi anlatıyor.
Peki tüm bunların anlamı ne? Yani günümüz için çıkarımımız ne olmalı? Coué'nin yönteminin temel çıkarımı çok net bence. Düşüncelerimiz, özellikle de hayal gücümüz, sandığımızdan çok daha güçlü bir şekilde fiziksel ve zihinsel gerçekliğimizi şekillendiriyor.
Yani bu yüzyıllık fikir hala geçerli.
Kesinlikle geçerli. Coué 1920'lerde sezgisel olarak bugün nörobilimin nöroplastisite adını verdiği şeyi, yani beynin düşünceler ve deneyimler yoluyla kendini yeniden yapılandırma yeteneğini kullanıyordu. Plasebo etkisi dediğimiz şey, Coué'nin temel tezini her gün doğruluyor zaten.
Evet. Kaynak, yöntemin ne kadar geniş bir yelpazede kullanıldığını gösteren hasta mektuplarıyla dolu. Alkolizmden kekemeliğe, astımdan kronik ağrılara kadar pek çok farklı rahatsızlıkta başarı elde edildiğine dair tanıklıklar var. Ama beni en çok etkileyen bölümlerden biri klinikteki çocuk kliniğiydi. Bunu Mademoiselle Kaufmann adında Coué'nin yöntemiyle iyileşmiş eski bir hastası yönetiyormuş.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Çünkü bu yöntemin bilinçli zihni ve analitik düşünceyi tamamen bypass edip doğrudan bilinçaltına hitap etme gücünü gösteriyor.
Çocuklarda daha mı kolay işliyor yani?
Çok daha kolay. Çünkü çocuklarda, özellikle de henüz konuşamayan bebeklerde o eleştirel düşünce filtreleri henüz tam gelişmediği için telkinler çok daha hızlı ve etkili bir şekilde kabul ediliyor. Mademoiselle Kaufmann, hasta çocuklara uyurken kulaklarına sevgi dolu bir fısıltıyla iyileşiyorsun, güçleniyorsun gibi basit telkinler vererek inanılmaz sonuçlar alıyormuş.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bu yöntemin işlemesi için ona inanman bile gerekmiyor. Sadece telkinin bilinçaltına ulaşması yeterli.
Aynen öyle.
Coue hastalarına sürekli olarak kendi kaderlerinin pilotu olmaları gerektiğini söylüyordu. Bu gerçekten güçlü bir metafor. Bu yüzden seni, bu konuşmayı dinleyen seni son bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyoruz. Coué'nin hastaları zihinlerine ektikleri o yapamam tohumları yüzünden yıllarını kaybettiler. Peki bugün sen farkında olmadan kendi zihninin bahçesine hangi imkansız, çok zor ya da ben böyleyim değişemem tohumlarını ekiyorsun ve bu düşünceler aslında kolayca yapabileceğin, ulaşabileceğin hangi gerçeklikleri engelliyor olabilir?